Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere fonksiyon overloading, yani aşırı yükleme ile ilgili bir örnek göstereceğim ve bu konuyla ilgili birazcık açıklama yapmaya çalışacağım. Kafanızda sorular varsa hani bunları netleştirmeye çalışacağım. Sorularınız olursa yorumlardan iletebilirsiniz. Öncelikle fonksiyon aşırı yükleme nedir? Bir kısaca hani ondan bahsedeyim. Bir fonksiyonu aşırı yüklemek demek, alabildiği parametreleri farklı varyasyonlarla çeşitlendirmek demek. Örneğin şurada gördüğümüz getir fonksiyonunun 1, 2, 3, 5, 10 tane farklı parametreyle çalışabilen farklı 5-10 tane versiyonunu yazmak gibi düşünebiliriz. Neden yapılır? Bir açıdan şöyle bir sebebi olabilir. Yani birçok sebebi olur bu arada. Programlamada bu elimizde olan yöntemleri kullanmamızın birçok sebebi olabiliyor. Örneğin elimizde bir fonksiyon vardır. Hazırlamışızdır daha önceden. 10 tane parametre alıyordur. Ve ilk yazdığımızda bu 10 parametrenin hepsi de aslında gerçekten gönderen taraftan, çağıran taraftan gönderilebilen şeylerdir. Sonradan ama başka ihtiyaçlar doğdukça aynı fonksiyonu kullanabileceğiniz başka bir ihtiyaçta içlerinden 2-3 tane parametreyi göndermeseniz de olur gibi sonuçlara vardığınız zaman önünüzde birkaç yol oluşuyor. Bunlardan ilki ihtiyaç olmayan parametreleri null ya da boş data olarak göndermek. İkincisi bu ihtiyaç olmayanları optional, yani isteğe bağlı gönderilebilir parametreye dönüştürmek. Bir üçüncüsü de bunu aşırı yüklemek, overloading yapmak. Bugün konuşacağımız konu da bu. Şimdi ben küçük bir örnek proje hazırladım. Kısaca buradan bahsedeyim ve bir overloading işlemi yapalım. Onun üzerinden devam edelim. Bir iki tane enum hazırladım. Bunlar kodun okunaklı olması açısından. Böyle de bir getir fonksiyonu var. Bu kur servisinin içinde bir getir fonksiyonu. Bunu aslında normalde belki Merkez Bankası'nın bir servisine çağrı yaparak bu kodları, bu verileri alacaksınızdır. Burada ama hani işi biraz daha basit tutabilmek adına hardcoded bir şekilde gönderilen parametrelerin değerlerine göre böyle hardcoded bir data dönen fonksiyon burası. Ve ayrımı da şuna göre yapıyor. Döviz kodu dolar veya euro ise ona göre tarih bugün mü gönderilmiş yoksa başka bir gün mü gönderilmiş, alış satıştan alış mı gönderilmiş satış mı, bunlara bakıyor. Hiçbiri değilse bir exception fırlatıp dönüyor. Şimdi bu class içerisinde overloading yapacağız. Bir de bunu çağıran tarafa bakalım. Çağıran tarafta da çok basit iki satır işimiz var. Kur servisinin bir class örneği yaratılıyor ve getir servisi çağrılıyor. Şimdi burada ilk etapta gözümüze çarpan ikinci parametre datetime now.
Biz bu getir servisini çağırırken sürekli bir spesifik tarihe ait dövizi istiyor olmayız büyük ihtimalle. Genellikle en güncel tarihe ait döviz çevrim kurunu isteriz. Dolayısıyla bu aslında her zaman beklenen bir parametre olmazsa daha iyi olur aslında getir fonksiyonu tarafında. Ve aynı zamanda alış satış da benzer bir şeydi. O da hani her zaman gönderilmesi gereken bir parametre değil gibi. Aslında bizim burada en ölümcül parametremiz döviz kodu. Yani TL'den ben hangi para birimine çevirmek istiyorum? En önemlisi bu. Doların kurunu istiyorsam USD göndereceğim. Bu gönderilmezse zaten fonksiyon çalışmaz. Hiçbir anlamı olmaz yani. Ya da bir liste dönüyor olabilir. O bambaşka bir case. Şu an bizim case'imizden devam edelim. Burada kur servisinin getir fonksiyonunu çağırıp konsola da gelen kur neyse onu yazıyoruz. Öncelikle bir çağıralım. USD için, dolar için bugünün tarih saatiyle şu anda alış kurunu istedik ve 16.669 geldi. Bunu mesela satış dersek 16.70 gibi bir şey verdi. Şimdi ben burada tarihi göndermeyip bugünün tarihine ait satışı isteyecek olsam, satış kurunu isteyecek olsam, aradaki parametreyi boş bırakırsam bu fonksiyon hata verecek. Çünkü getir fonksiyonu aslında 3 tane parametre bekliyor. Şimdi burada fonksiyon aşırı yükleme kısmına geçelim. Öncelikle şuradaki kodu eski haline alıyorum ve kur servisine geçiyorum. Fonksiyon detayını kapatayım. Orayla işimiz yok. Şimdi burada bir fonksiyon tanımı var. Public dışarıdan erişilebilir olması için decimal geri dönüş tipi, getir fonksiyonun adı. Ve burada da 3 tane parametresi var. Döviz kodu isimli bir enum, datetime tipinde bir tarih saat ve alış saat olarak da yine bir enum parametre alıyor. Üçünü de alıyor. Şimdi dedik ki aslında sadece döviz kodu bize yeterli olacaktır büyük ihtimalle. Hani case'lerimizin çoğunda böyle olacaktır. Dolayısıyla şöyle bir yazım yapabiliriz. Public decimal getir aynı isimde, birebir aynı isimde olması gerekiyor. Yoksa overloading olmuyor. Yeni bir fonksiyon yazmış oluyoruz. Döviz kodu, döviz kodu. Şu şekilde bir fonksiyon yazdığım zaman ben Şu anda şu alttaki büyük içerikli fonksiyonun bir overload'unu, bir aşırı yüklemesini yapmış oldum. Yani döviz kodu tipinde bir tane parametre gönderilirse eğer derleyici benim bu fonksiyonumun çağrılmak istediğini anlayacak. Yok eğer iki tane parametre gönderilirse, birincisi döviz kodu, ikincisi tarih olarak, o zaman üçüncü parametre olmadığı için zaten derleme aşamasında hata alacağız. Çünkü derleyici bize diyecek ki böyle bir overload'u yok bu fonksiyonun. İki parametreli bir çağrım yapamazsın diyecek. Hatta o hatayı da alalım. Şimdi ben bu fonksiyonu bir hemen yazayım. Bu fonksiyonun aşağıdaki geniş çaptaki şu bütün case'leri kontrol eden fonksiyonu çağırıp oradan data alması yeterli. Dolayısıyla bu fonksiyon aşağıdaki 3 parametreli olanı çağırması yeterli. Döviz kodu tarih olarak şu anı göndersin ve alış satış için de bizim default'umuz alış olsun. Bu şekil çağırdığımız zaman şu an getir fonksiyonu hata vermiyor. Gördüğünüz gibi kırmızı çiziyordu az önce. Şu an bizim getir fonksiyonumuzun bir tane tek parametre alan, bir tane de 3 parametre alan overload'u mevcut. Hemen çağıran tarafa gelelim. Şimdi 3 parametreyle çağıran zaten mevcuttu burada. Bunun bir de şu varyasyonunu yapalım. Kur eşittir diyelim. Kur servisi nokta getir döviz kodu nokta euro diyelim. Ve başka da hiçbir parametre göndermeyelim. Bunu da ekrana yazacak kodu ekleyeyim buraya. Şimdi bir çağırdığımız zaman iki tane sayı geldiğini görüyoruz. Dolar için bugüne ait satış kuru geliyor ve euro için bugüne ait alış kuru geliyor. Çünkü alışı default'ta biz verdik. Bu tek parametreli fonksiyon servise giderken alış diye gönderiyor. O da şurada geliyor 17.52. Şimdi şunu görelim. Kur eşittir diyelim. Kur servisi nokta getir döviz kodu euro olsun. Fakat tarih olarak new date time diyeyim. 2022 Ocak 1 olsun. 1 Ocak tarihli Euro kurunu görmek istiyorum dedim. Şu anda derleyici direkt burada aslında Visual Studio yardımcı oldu bize. Hemen hatasını çıkardı. Diyor ki getir fonksiyonunun bu verdiğin parametreleri kabul eden bir şeyi yok, bir versiyonu yok. Yani aslında buradan şunu anlıyoruz. Bana gösterdiği örnek fonksiyon tanımı da döviz kodu, tarih ve alış satış bekleyen şeyi gösteriyor, örneği gösteriyor. Yani burada aslında diyor ki galiba eksik yazdın diyor. Üçüncü bir parametresi daha var. Onu unutmuş gibisin diyor. Burada hani az önce konuştuğumuz aslında hani alış satışın default olan alışını kullanmak istiyorum ben. Ama bunu her seferinde de yazmak istemiyorum. Geçmiş tarihli bir döviz kur bilgisini alıyorken yine ben default'ta alış çalışsın ama geçmiş tarihi de alabileyim istiyorum. Dolayısıyla şu parametreyi yine buradan siliyorum ve kur servisine dönüyorum. Bir tane daha overload yazmak istiyorum buraya. Bu sefer yine public decimal getir. İsim yine aynı. Hepsinde birebir aynı olacak. Döviz kodu ve tarih. Tarih saat diyelim. Bu da yine aynı şekilde bizim esas işi yapan fonksiyonu çağıracak. Bu sefer elimizde döviz kodu var. Tarih var. Ama alış satış yok. Onu da default olarak alış gönderiyorum. Şu anda benim buradaki hata da gitmiş olacak. İki parametre alan bir versiyonu var çünkü artık. Bunu da ekrana yazdıralım ve çalıştıralım. Bu sefer Euro için farklı bir tutar geldiğini görüyorum burada. 1 Ocak 2022 için bir tutar geldi. Ben bunları uydurdum bu arada. Şimdi gelelim biraz daha şuradaki tanımlara. Buraya kadar bir sorun varsa, kafanıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fonksiyon overload ederken, aşırı yüklerken dikkat etmemiz gereken bir takım şeyler var.
Örneğin şu an görüyorsunuz 3 tane overload'u var bu fonksiyonun. Üçünde adı getir ve ilk parametreleri döviz kodu tipinde, ikinci parametreleri tarih türünde, üçüncüsü ise alış satış ve üçüncü sadece birinde var. Dolayısıyla derleyici herhangi bir fonksiyon çağrımında bu üç tanımdan hangisine gitmesi gerektiğini anlayabiliyor. Şimdi yaptığımız zaman hata oluşturacak bir iki durumdan bahsedeyim. Örneğin public decimal yine getir diyelim. Döviz kodu kaynak döviz dedim diyelim ki. Böyle bir tanım yaptığımı varsayalım. Şimdi bunu tanımlayamıyorum. Şu anda burada iki hata gösteriyor. Aslında hatalardan biri içine bir şey yazmadığımdan kaynaklı. Return 0 diyeyim şuraya. Teke düşsün hata. Şimdi şuradaki aslında CS 0111 olan hata kur servisinin içinde zaten diyor aynı parametre tiplerine ait bir getir fonksiyonu mevcut diyor. Yani bizim burada parametrenin tipi önemli. Parametrenin tipi döviz kodu ama ismi farklı. Derleyici bununla ilgilenmiyor. Derleyici için önemli olan parametrenin tipi. İsminin ne olduğunun hiç önemi yok derleyici için. Dolayısıyla bunu yapamıyoruz. Ama tek parametreli örneğin string alan bir tane versiyonunu yapacak olsaydık buna kızmayacaktı. Çünkü hani string gönderen bir çağrıcı varsa onun çağrımı buraya gelecekti ve sıfır cevabını alacaktı. Döviz kodu tipinde gönderen olursa da şu en üsttekine düşecek. Benzer şekilde hani bu bütün parametreler için geçerli. Yine şuraya döviz kodu diyelim. İkinci parametresi integer olsaydı geçmişe dönük kayıt sayısı diyelim örneğin. Mesela son 5 günün tarihçesini getirecek bir servis gibi düşünelim bunu da. Bunu yazmamızda hiçbir sakınca yok. Çünkü iki parametreli bir versiyon var. Birisinin tipi döviz kodu, birisinin tipi datetime. İkinci versiyonunda ise bir parametrenin tipi döviz kodu, ikincisi ise integer. Dolayısıyla derleyici bunu yine anlayabiliyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Dolayısıyla hani fonksiyon aşırı yükleme yaparken Yapmamamız gereken hata aynı veri tipleriyle, aynı sırada aynı veri tipleriyle tanım yapmamamız gerekiyor. Yaptığımız zaman zaten Visual Studio bizi uyarıyor. Derlemeye çalışırsak derlemede de hata alırız zaten. Dikkat etmemiz gereken böyle bir şey var ve bu aşırı yüklemelerin nasıl çalıştığından da birazcık bahsetmiş oldum. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Kolay gelsin.